Herkese merhabalar. P vitamini paragraf kampımızda 6. videomuza devam ediyoruz arkadaşlar. Sınav yaklaşıyor, hayallerimiz yaklaşıyor. Tekrar tekrar söylüyoruz arkadaşlar. Size sınavda, gerçek sınavda bir deneme verecekler. Hemen şuradan almak istiyorum bir tane denemeyi. Dolayısıyla sizler de bol bol deneme çözmeniz gerekiyor. Ve deneme çözerken bilmeniz gereken 3 temel şey var. Birincisi, bilginiz eksik olmamalı. Mutlaka konulara çalışmış olmanız lazım. Ve yanlış yaptığınız soruların doğrusunu öğrenip diğer sınavlarda bunu yapmamanız lazım. İkincisi kondisyon. Bol bol soru çözüp, bol bol hata yapıp bunların çözümlerini öğrenerek sınava girdiğinizde kondisyonunuz güçlü ve yüksek olması lazım. Üçüncüsü arkadaşlar coşku. Bunu bir filmde izledim. Gerçekten çok çok önemli. Sınavda karşınıza takılacağınız sorular gelecek. Bu ilk soru da olabilir, ikinci soru da olabilir, üçüncü soru da olabilir. Biz bununla alakalı sizlere her zaman söylediğimiz şey neydi? İşte Antep fıstığı yöntemi, turlama yöntemi. Ama ne kadar Antep fıstığı turlama yöntemi desek de bazen mesela birazdan çözeceğimiz bu soru öyle bir soru. Biz P vitamininde sizlerin çözdüğü sorularda en çok takıldığınız sorulara bakıyoruz. Bu soru en çok takılan soru olmuş. Yani eğer bu soru bir üniversite sınavında ilk soru olsa birçok öğrencinin esasında hayatını değiştirecek soru. Niye? Çünkü zor bir soru. Eğer bu soruya takılıp aklına da sürekli bu soruyu getirirsen ister istemez sınav boyunca hissedeceğin coşku olumsuz yönde gidecek. Dolayısıyla bizler asla takılacağımız sorularla başlamamalıyız. Mutlaka mutlaka hızlı bir şekilde önce kolay sorularla başlamalıyız. Adeta takıldığımız soru olduğu zaman onu unutmalıyız. Çünkü o soruyu eğer unutmazsak ileride yapacağımız soruları da olumsuz yönde etkiliyor arkadaşlar. Hatta böyle nabzımız deli gibi atmaya başlıyor. Eyvah diyoruz ya, o soruyu niye yapamadım ben, o soruya niye takıldım? Hele hele böyle bir paragraf sorusuysa sonuçta türev değil, integral değil, paragraf, öyle değil mi? Takıldığımız zaman nabzımız deli gibi artıyor. Bakın arkadaşlar, izlediğimiz filmde şöyle diyordu. Diyor ki bir sınav dev bir ormanda kendinize yol açmaya benzer. Eğer ivmeyi kaybederseniz işimiz biter. Dolayısıyla sınavda ivmemizi kaybetmemiz gerekiyor. Yani ben bu ağaca takıldım mı hemen diğer ağaçtan yolumu açmam lazım. Çünkü diğer ağaçtan yolumu açmazsam, o ağaçla uğraşırsam ormanın sonunda yoluma ulaşamam. Dolayısıyla mutlaka mutlaka takıldığım soruyu atlıyoruz. Bakın bu soruyu birazdan çözerken belki birçoğunuz yanlış yapacak. Ben bu zor soruyu, bu seçici soruyu, P vitamininde birçok öğrencinin yanlış yaptığı bu soruyu buraya getiren sebebim bu. Yoksa sorular yapılır, önemli değil. Peki sonradan bu takıldığım sorunun cevabı nedir? Ne olacak peki bu sorunun cevabı? Umurumda bile değil arkadaşlar. Amaç sınav boyunca kendi yolunuzu açmak ve kontrol sahibi olmak. Yani coşkunuzu kaybetmeden sınavın sonuna kadar hızlı bir şekilde yapabildiğiniz soruları yapmak. Bu soru ne olacak peki hocam? Ya o soruya bir işaret koyar dönüşte bakarsın ya da yapmazsın ya da boş bırakırsın, önemli değil. Önemli olan coşkunu kaybetmeden sınav boyunca mükemmel bir şekilde kendi... Hatta geçen videomuzda da mağruriyet ifadesini kullanmıştık. Mağrur olacaksın, ben bunu yaparım, ben bunu hallederim demeniz gerekiyor demiştik. İşte bu çok çok önemli bir şey. Sınavın sizi ele geçirmesine izin vermeyeceksiniz arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi bu soruyu yapalım. Birçok arkadaşımız yaptı, takıldı, yanlış yapmış da olabilir. Ben şimdi bu soruyu açıklayacağım.
Bu parça iki paragraf ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Şimdi bu tarz sorularda taktiğimiz neydi? Giriş cümlesi bulmak. Giriş cümlesinde hangi ifadeler yoktu? Bu, bu durum, bu yüzden, bundan dolayı, bunun gibi. Şimdi böyle bakıyorsun. Güzel, tamam. Bunların hiçbiri yok ki. O zaman okuduğumuzu anlayarak farklı bir şey bulmamız gerekiyor. Burada da soruya dikkatli bir şekilde baktığımızda birinci cümlede iklim biliminden bahsediyor. İkinci bir cümlede de yine iklim biliminden bahsediyor. Dolayısıyla üçüncü cümle bunun devamı niteliğinde. Ve nelerle uğraştığını, iklim biliminin iklim tiplerini araştırdığından bahsediyor. Sonrasında iklim hakkında bilgiler oluşturabilir diyor. Ama ortalama 50-100 yıllık hava durumu ortalamaları alınarak iklim hakkında bazı bilgiler oluşturabilir diyerek iklim biliminden bahsediyor. Ama 6. cümleden sonra iklimi hava olaylarından ibaret görmek yanlış olur diyor. İklim bizim ve tüm canlıların alışkanlıklarını da değiştiren bir etkiye sahiptir diyor bak. İklim biliminden vazgeçip artık iklimin kendisinden bahsetmeye başlıyor. Dolayısıyla 6. cümleden sonra ikinci paragraf yeni bir konuyla başlıyor. Yani E seçeneğiyle 6. cümleyle yeni bir konuya geçildiğini söyleyebiliriz. Şimdi bu soruya takılmış olmamız hiç önemli değil. Biz coşkumuzu devam ettireceğiz. Gelelim başka bir soruya. Bu parçadan sözü edilen yazarla ilgili hangisi çıkarılamaz demiş. Şimdi hangisi çıkarılamaz tarzındaki sorularda ya da hangisine değinilmemiştir tarzındaki sorularda taktiğimiz şudur arkadaşlar. Önce birkaç saniye, bakın 1-2 saniye seçeneklere göz gezdireceğiz. Değişik alanlar, yeni bir estetik anlayışı, sanat anlayışı açısından deneme türünde yazılar yazdı, teknoloji çağının sanat yönü falan. Bunları gördük. Tarih, rakam, sayı, yazı varsa onlara biraz daha fazla odaklanmamız gerekiyor. Şimdi başlıyorum. Yeni bir estetik anlayışının oluşmasına öncülük eden Walter Benjamin, Parıltılar kitabıyla yalnızca bir düşünür olarak kalmadığını, aynı zamanda usta bir edebiyatçı olduğunu göster diyor. Şimdi bak, yeni bir estetik anlayışının oluşmasına öncülük eden Walter Benjamin diyerek esasında yeni bir estetik anlayışının oluşmasına öncü olduğu ifadesini net bir şekilde yakaladık B'yi. Devam ediyorum. Eleştirel kuram adıyla tanınan akımın içinde yer alan Benjamin, gerek düşüncesinin gelişimi gerekse sanat anlayışı açısından okulun öteki üyelerinden ayrılır diyor. Burada da sanat anlayışı açısından içinde bulunduğu akımın üyelerinden farklı olduğu ifadesini görebiliyoruz. Bak, akımın içinde yer alan Benjamin okulun öteki üyelerinden ayrılır dedi. Devam ediyoruz. Ayrıca Brecht'le de düşünsel yakın olan yazar, teknoloji çağının sanattaki sonuçları üzerinde durmuştur diyor. Sonrasında devam edelim. Kitapta çeşitli konularda yazılmış denemeler yer alıyor. Aa, denemeler de vardı. Deneme türünde yazılan yazılarıyla tanındığı dedi bak burada. Burada tanındığı dedi. Burada ise kitapta çeşitli konularda yazılmış denemeler yer alıyor dedi. Dikkatli olacağız. Denemeleriyle tanıp tanınmadığını seçeneklerde bulmamız lazım. Devam edelim. Ona göre 20. yüzyıldaki teknolojik gelişmelerin sanat alanına iki farklı etkisi olmuştur. İlki sanat eserinin kopyalanmasıyla birlikte kitlesel olarak yaygınlaşabilmesi ve ikincisi de daha da önemlisi sanat eserlerinin özellikle sinemanın tekniğinde meydana gelen değişime dönüşümdür diyor. Ona göre 20. yüzyıldaki teknolojik gelişmelerin sanat alanına iki farklı etkisi olmuştur ifadesinde E seçeneğiyle örtüştürebiliriz. Teknoloji çağının sanat dünyasında meydana getirdiği etkiler üzerinde durdu. Bundan da bahsetti. Son olarak da şunu söylemek istiyorum.
Özellikle fotoğraf ve sinema alanlarının üretim aşamalarındaki etkisinin açığa çıkartılması gerektiğini söyler diyor. Dolayısıyla değişik alanlarla ilgilendiğinde buradan söyleyebiliriz. Fotoğraf ve sinema alanları dediğimiz için. O zaman A var, B var, C var, E var ama deneme türünde yazılar yazsa bile deneme türünde yazılara tanımadığı için cevabımız Denizli seçeneği oluyor arkadaşlar. Hemen bakın buna benzer bir soruda yine bu sefer seçeneklere değil de öncüllere koyabilirler. Yani A, B, C, D yerine 1, 2, 3, 4 yazarlar. Dolayısıyla yine bu şekilde eleyebiliriz. Ama bu sefer birden fazla seçenek aynı anda cevap olabileceği için dikkatli olmamız gerekir arkadaşlar. Şimdi burada da arkadaşlar yine rakamlara, özel isimlere dikkat edeceğiz. Bakın bu parçanın hareketle satrançla ilgili olarak hangileri çıkarılamaz diyor. Siz yine soruyu durdurup çözdüğünüzü düşünüyorum ben. Bak 7. yüzyıl, Sasani İmparatorluğu, Gupta İmparatorluğu, askerler, padişahlar, bak askerler, padişahlar. Bu kelimeleri gördüğüm zaman hop hop hemen seçeneğe ineceğiz. Şimdi satranç 1500 yıldan fazla bir süredir askeri strateji aracı, insan ilişkileri metaforu ve birinci zeka ölçüsü olarak kullanılmaktadır diye devam ediyor paragrafımız. Şimdi efsaneler oyunun kökünün 6. yüzyıla dayandığını söylüyor. Ancak satrançla ilgili eldeki en eski kayıtlar 7. yüzyılı gösteriyor diyor. Dolayısıyla oyun hakkında en eski kayıtlar 7. yüzyıla dayanmaktadır diyebiliyoruz. Bu seçeneği eledik. Bu çıkarılabiliyorsa, 1 çıkarılabiliyorsa C'yi hemen seçeneklerimizden çıkarıyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Söylenceye göre güya Gupta İmparatorluğu'nun en genç prensi savaşta öldürüldüğünde erkek kardeşi sahneye yas tutan annelerine göstermenin bir yolunu buldu diyor. Ben burayı hızlıca okudum. Bir efsaneye göre Gupta İmparatorluğu'nun en genç prensinin savaşta öldürülmesi olayına dayanmaktadır ifadesi de burada olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Bunun neticesinde çıkan oyun diyerekten devam ediyor. Aynı zamanda şu Sasani kelimesini hemen şurada gördük bakın. Fakat Sasani İmparatorluğu'na yayılmasıyla şu anki ismi terim ve kavramları yerli yerine oturdu. O zaman mevcut adını, şu anki ismi ve terminolojisini Sasani İmparatorluğu döneminde almıştır ifadesini görebiliyoruz. O zaman 3'ün olduğu seçenekleri de eledik. Şimdi 4 de zaten vardı. O zaman yalnız 2. Daha çok kışlalarda yüksek rütbeli askerler ve saraylarda padişahlar tarafından oynanmıştır ifadesini ne metinde görebiliyoruz ne de bununla alakalı bir bilgiyi çıkarabiliyoruz. Dolayısıyla cevabımız yalnız 2 olan A seçeneği arkadaşlar. Şimdi bu parçanın anlatımıyla hangisi söylenemez demiş. Bu tarz sorularda taktiğimiz neydi arkadaşlar? Öncelikle eksiltili cümlelere bakıyorduk. Sonrasında birinci ve üçüncü kişi anlatımlara bakıyorduk. Sonrasında tanık göstermelere bakıyorduk. Bak şimdi eksiltili cümleler var mı? Var. O zaman eksiltili cümleyi hop eledim. Eksiltili cümleleri şöyle altını çizerek gösteriyorum. Birinci kişiyle anlatımla biçimlendirilmiştir diyor. Bu da çok basit bir şeydir. Yani yaptım, ettim, yaptık, ettik gibi ifadeler bulmamız gerekir. Metne baktığımızda gidiyorlardı, giriyordu, tutuyordu, badanalanmıştı, takılıydı, görülüyordu, getiriyordu. Hep üçüncü kişiyle anlatım var. Dolayısıyla birinci kişiyle anlatımla biçimlendirilmiştir ifadesi yanlış. Üçüncü kişiyle anlatımla olması lazım. Bak hemen bulduk.
Ama diğer ifadeleri de sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Mesela pekiştirilmiş sözcük kullanılmıştır diyor. Bunu net bir şekilde şurada görebiliyoruz. Bakın ne diyor? Dosdoğru tavanın içine giriyor diyor. O zaman pekiştirilmiş sözcüğümüz burada var. Bunu gördük bir kere. Bu bir. Devam edelim. Başka betimleyici ögelere yer verilmiştir diyor. Evet, betimleyici ögelerimiz de şurada. Hemen altını kırmızıyla çiziyorum. Uzun bir ahırı andırıyordu diyor. Ondan sonra tahtadandı diyor. İşte başka köşe pencereler, yani böyle betimlemeler var. Buralarda ağır bir kapı açılıyordu diyor. Bakın bunlar hep bir betimleyici öge. Daha bir sürü de var, onları görebiliriz. Eksiltili cümleyi zaten söylemiştik arkadaşlar. Siyahlı altını çizdiğimiz yerler eksiltili cümleydi. Çoğullaştırılmaya başvurulmuştur diyor. Çoğullaştırma da şu arkadaşlar, bakın. Morla gösteriyorum. Bu raflarda bir sürü ufak tefek eşya doluydu. Sabunlar, talk pudraları, usturalar, Wild West dergileri. Yani burada da çoğullaştırma ifadesini görebiliyoruz. Zaten birinci kişili anlatımı da hemen hızlı bir şekilde baktığımızda görebilmiştik. Olmadığını görebilmiştik. O yüzden cevabımız D seçeneği. O zaman bugünkü videomuzda neyi öğrendik arkadaşlar? Farklı paragraf soru stillerini öğrendik ama en önemlisi takıldığımız bir soru bizim sınavımızı mahvetmemeli. Nabzımız deli gibi atmalı ama coşkudan dolayı sınavdaki soruları hızlı bir şekilde çözeceğimiz için atmalı. Sınavda ormanda yol açmaya çalışır gibi bir ağaca takılınca onu da ısrar etmeden hemen diğer ağaçları kesmeye devam etmeliyiz. Ve en sonunda da coşkumuzla sınavı bitirmeliyiz. Bunu öğrenmeye çalıştık arkadaşlar. Filmden aldığımız bir benzetmeyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Sizler sınavda takılmamak için ne tarz bir plan uygulayacaksınız? Veyahut da sınavla alakalı yaşadığınız sıkıntılar nedir? Onları da buraya yazın. Beraber konuşalım. Hadi bakalım. Görüşmek üzere.